Şimdi, düğün için oku yapıyoruz. Böyle... Kaşık günaydın. Köp atmaya gidiyorum sabah sabah. Düğünde sabah yemek veriliyor ya. Oraya gidiyoruz şimdi. Kolum ağrıdı. Klasik makyajımı yaptım. Sürekli mi? Ne yaptın? Ödüyoruz bu. Bir şey lazımsa ayrılalım. Ben yemek yemedim ama hmm. yemek yiyebileceğimi zannetmiyorum. Evet. Müşra ben de açım. Ben de yiyeceğim. Kamerada daha çok güzel, güzel gözüküyor. Kanka ne oldu? Çok güzel olmuşsun. <laughs> musun? Bak. Bir. Çok Nerede güzel, güzel Teşekkür ederim. Çok iyi olmuşsun. Şu güzel yakışı. Şu güzelliğe. Bakın, şu güzelliğe. Genlerimizden hmm. gelme. Nerede? <laughs> <laughs> yıldır. <laughs> bakayım bakayım. Güzel çek. Şu damadın yakışıklılığına bakın ya. Tabii ki de şöyle uzaktan çek. Mutlu <laughs> düğün şu yakışıklılığa bakın. Şu, şu karizmatiklik. <laughs> <laughs> Güzel bir alkış alıyorum lütfen sizlerle. Teşekkür ediyorum. <laughs> Lale otur sen yan <yancın> orada. <laughs> Dur bakayım sana. Çok güzel olmuşsun kız. Kızım, ben kendim yazabilirim. Neyse ben kendim yazdım. Ben de yazıyorum. Ben, ben, ben de yapmak istiyorum. Ben en silin, silinen, silinmeyen yere... Silinince mi iyi oluyor, silinmeyince mi? Silinince eviniyorsun. Ben silinmeyen yere yazacağım. <laughs> tamam hadi yaz. Şu ortaya yazayım. Yaz. Büyük şöyle koskocaman yağmur yaz. <laughs> ya ben yağmur ve bir şuraya yaz ya. oraya. Ya. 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 Yağmur. Büşra yazdı. Yerelme silinmesin. Kapıyı tutalım ondan sonra. Bu da üstünü değiştirelim. Evet. Ayarlarız. Bu yeniniz. Kapı tutuyoruz şu an. Bismillah. Geliyorlar. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Ben açayım. Hadi. Hadi.